Burası Fahri Kayahan Bulvarı'ndaki Hilal Park'ın hemen yanı. Bugünkü son 7,5'luk depremden sonra yıkıldı. Burası eskiden yoğun dükkanlar vardı. Buğday pazarı, bakırcı pazarı. Bizim eski parti binası, yani Turgut Temelli Caddesi sonu, hemen arkası yıkılan Kırçuval Oteli ve burada iş yerleri vardı. Artık hiçbir şey kalmamış. Yine tarihi bakıcı pazarımız, eski Mısır çarşısı, eski kasap pazarı burada yok olmuştur. Cadde boydan boya ağır hasarlı ve yıkılmış durumda. Aynı şekilde bu caddede Malatya'nın en hareketli kayısıların satıldığı cadde. Orası da yok olmuş durumda. Burası Pamukhan, Malatya'nın en eski hanlardan birisi. Bu sokak da tamamen yok olmuş durumda. Malatya'yı görmeyenler, Malatya'ya depremden az hasar girenin diyen AFAD'a duyurulur. Burası Akçadağ ilçemize bağlı Bahri beldesi. Binaların yaklaşık %70'i kullanılamaz duruma gelmiş. Yukarı Mahalle Camisi hem minaresi çökmüş durumda hem de cami çökmüş durumda, kullanılamaz durumda. Geçmiş olsun, Ören maalesef yerle bir olmuş durumda. Burası Ören'in çarşısı. Büyük işte depremden hasar görmüş durumda.
80 koyun, 80 kuzu. Evim pert. Bir canımı kurtardım. Sizi size, size Allah'a. Başka ben bir şey demiyorum.
Razı olsun. Burası Bostanbaşı Barguzu'da yerle bir olmuş durumda. Dükkanlar ağır hasarlı ve yıkılmış durumda. Yan yatanlar. İlk günde geldim. Polat'ın hakikaten büyük bir yıkıma uğradığını hep beraber şahit olduk, gördük. Yani Polat diye bir şey kalmadı neredeyse. Burası Çığlık Cemevi. Deprem fay hattı tam buradan geçmiş. Adeta cemevi yerle bir olmuş.
Burası Doğanşehir Çavuşlu Köyü. Maalesef ikinci deprem burayı da adeta enkaza çevirmiş durumda. Darende Yeşiltaş Köyü. Burası çok kayısının çok olduğu, üreticimizin çok olduğu çalışkan bir köy. Yeşiltaş herkesin el atması lazım.